Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bir son dakika gelişmesini sizlerle paylaşıyoruz. Faiz kararı sonrası dolarda sert düşüş yaşandı. Merkez Bankası'nın faizi iki yüz baz puan artırmasıyla dolar ve euro kurlarında sert düşüş yaşandı. Dolar bölü T L yedi altmış iki seviyelerinden yedi elli beş seviyelerine çekilirken euro dokuz otuz üçten dokuz yirmi ikiye geriledi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yılın son faiz kararını açıkladı. Kurul politika faizini iki yüz baz puan arttırarak yüzde on yediye yükseltti. Merkezin faiz kararının ardından dolar kurlarında düşüş gözlendi. Güne yedi altmış dörtten başlayan dolar kuru karar sonrasında yedi elli beş seviyelerine kadar düştü. Euro ise dokuz otuz üç liradan dokuz yirmi iki seviyelerine geriledi. Ekonomistlerin beklentisi politika faizinin yüz elli baz puan artışla yüzde on altı buçuk seviyesine çıkacağı yönündeydi. Uzmanlar yurt dışında ise A B D'de dayanıklı mal siparişleri verisinin takip edileceğini bildirdi. Değerli izleyicilerimiz, bu şekilde önemli bilgilere anında ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.